Evet arkadaşlar, bugün altı, altıncı kişi. Altıncı kişi de bayağı beni e, yine üzdü diyeyim. E, üzüldüm. E, on seans mı, dokuz seans mı?
on seans.
Evet, sen kendin anlat.
Ee, on seans sildirmeye gittim. Farklı farklı yerlere gittim silmesi için. Ama hiçbir değişiklik olmadı kaşımda. Ee, onun dışında vitamine gittim ama yukarıda kaşım kaldı gördüğünüz gibi. Yani inşallah umarım geçer. Yani kötü bir durumda çünkü.
E, ben hep şunu söylüyorum. Evet, şu anda e, silme yapıyoruz diye, yani yapanlar, uygulama yapanlar, kalıcı makyaj, işte microblading ya da makineyle yapanlar, pudralama yapanlar siliyoruz diye de insanlar böyle alıyorlar değil mi? Onlar aynı zamanda kaş yapan insanlar değil mi?
Evet, evet, evet.
Bunlar. Bakın bir yakına getirir misin? Yani şimdi bu kaş on seans silinmiş. Bunun neresi silinmiş? Bir şey fark etti mi? Hiçbir şey fark etmedi.
Sadece canım acıdı. Her gidişimde canım acıdı.
Şöyle çek uzaktan, hani konuşurken şeyini çek. Ee, ben söylüyorum, hep söylüyorum. Tabii şimdi Simge'ye de aynı şeyi, ya kızıyorum da. E, birinci seans, gerçi ayrı ayrı yerler.
Evet, evet hanım.
Evet tamam, Simge'nin biraz farklı olmuş. Bazen aynı yere de yedi seans, sekiz seans gidenler var. Yani onlara soruyorum, diyorum ki birincide sonuç almadınız, ikincide almadınız, üçü, dördü, beşi niye zorluyorsunuz? Gerçi Simge herkesten bir umut, umutla gitmiş. Ee, bu arada böyle tanınmış isimler de var, silme yapıyoruz diye. Onlardan da bir şey olmamış. Yani hiçbir şey fark etmemiş. Bakın sanki yeni yapılmış gibi. Bu arkadaşlar ben anlayamıyorum. Yani sadece para almak için zaten bu insanların psikolojileri bozulmuş. Ee, kızıyorum çünkü benim de işim zorlaşıyor. Cilt incelmiş oluyor. Dokunduğum anda kanama oluyor. Kendisine de söyledim. Bugün altı tane, kendisi altıncı kaş sildim. Bunların içinden üç tanesi ikinci seansta videolarında çektim. Hatta bir tanesini bugün koyduk. Ee, ikinci seansta neredeyse hiçbir şey kalmamış. Bakalım Simge'de ne yapacağız? Ee, paylaşacağım sonra. Ee, öncekilerde çok acımış değil mi Simge?
Yani en son gittiğimde artık ben bacaklarımı tırnaklamıştım acıdan. Hani uyuşturucu kremli olmasına rağmen. Gerçekten canım şu an yani hiç hissetmiyorum bile diyebilirim.
Şimdi peki? Şimdi e, anestezik kremimiz çok güzel. Bir de dediğim gibi bazı e, bu silme solüsyonu altında asitli şeylerle siliyorlar. Onun için değil mi?
Yanıyordu zaten. Çok yan, şu an yanma yok.
Yanıyordu yaparken. Evet.
Mesela onda çok yanma hissediyordum. Tuzlu su basıyormuş gibi.
Evet.